Yeni günden merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar, hayırlı günler olsun. Biz yine yollara düştük. Nereye gidiyoruz? Günaydın muhterem.
Günaydın arkadaşlar. Hayırlı cumalar herkese. Cumanız mübarek olsun.
Sağ olasın. Muhterem gözlük takıyor. Neden?
Uzakta zaten sıkıntı vardı. Kullanmıyordum. Şimdi biraz daha gerekiyor.
Aynen.
Uzak gözlüğü.
Yakışmış ama. <laughs> Artık olgun bir insan <laughs> olmuş. İyice.
Ama sıcakta hiç iyi olmuyor.
İşte damla suya artık ona göre hak vermiş olursun. Şimdi Damla Su'nun gözlüğünü de ben çıkardım. Oraya gidince takacağız. Biz bugün nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bugünkü günlüğümüzde Damla Su'nun nöroloji kontrolü var. Normalde 6 ay ya da 3 ay arayla bir kontrole giriyor Damla Su. Epix diye bir şurup var, onu kullanıyor. Önlem amacıyla vermişti doktorumuz. Yani durum nasıl, Damla Su nasıl diye bir kontrol edilecek. Onlar randevumuz saat 2, 1.30-2 gibi burada olun dediler. Biz çıktık yollara bakalım. Damla Su da gayet iyi arkada. Kendi halinde. Ona şey yaptım. Bebeğini de aldım yanına. Bebeği kucağında. İlla bebeğiyle de yolculuk etmek istiyor. <laughs> Kahvaltımızı ettik. Güzelce. Ondan sonra yola çıktık. Böyle yolculuğumuz. Arkayı ben Damla Su'ya alıştırmaya çalışıyorum. Damla Su önü çok seviyor. Ama arkada da Damla Su. Damla Su. Nasılsın? Merhaba de. Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar de. Kanalıma hoş geldiniz de. İnşallah ilerleyen senelerde kendisi hoş geldin diyecek. Damla Su'nun kanalı çünkü bu. Gelişimi güzel gidiyor bence. İnşallah doktorumuz da aynı şeyi söyler. Gitgide bir yol kat ettiğini biz de izliyoruz. Görüyoruz. Hem onun sayesinde hem bizim sayemizde. Hep beraber çabamıza, çabanın haricinde ilk önce Allah'ın takdiri, ondan sonra tabii iş bize düşüyor. Elimizden geldiğince ilgilenmeye çalışıyoruz. Kendi haline bırakmıyoruz. İnşallah şu okulda ona iyi gelecek. Günlük okuldaki aktiviteler falan çok hoşuna gidiyor. Bir de hastaneden sonra bugün Muhterem'in çalıştığı firma çek vermiş. Alışveriş çeki. Migros'a uğrayacağız nasip olursa.
Yani çok bir şey değil de en azından temel ihtiyaçları alabiliriz. 600 müydü? 800.
800.
800 liraymış. Temel ihtiyaç dediğim ben şimdi bir yılbaşında da veriliyor, bir de bayramda veriliyor. Yılbaşına kadar olan 5 kilo kadar şeker alıyorum. Bulgur, ondan sonra pirinç, deterjan, o gibi şeyler alıyorum. Bu bana bir 3 ay 5 ay yetiyor. Allah bereket versin yine. Hiç yoktan iyidir. Vermese vermez. Allah razı olsun. Yani mesela markete gittiğimde öyle bir gıda almadığım için market alışverişim biraz daha uygun oluyor. Her ay aldığım ya da her hafta aldığım. Öyle beraber Migros'ta gezmiş oluruz. Yani Migros'ta 800 falan yetmez. Hani bilmiyorum da bir 8000 lirayla girseniz bütün temel ihtiyaçlarınızı anca alırsınız. Değil mi? Hani ettir, tavuktur, süttür, peynirdir. Pahalı, her şey pahalı. Ama şükür ne yapalım? Hayat pahalı da olsa.
Hiç yoktan köse iyidir.
Aynen aynen, çok şükür. Öyle arkadaşlar, görüşürüz hastanede. Evet, biz doktor kontrolüne daha giremedik arkadaşlar. Bir saat kadar zamanımız var. O arada Damla Su'yla nereye geldik? Bak bakalım Damla Su. Damla Su bakar mısın? Damla Su. Şşt. Buraya bak. Damla Su'yla kafeye geldik. Şimdi birer çay içeceğiz. Maskesini de taktık Damla Su'ya. Endişeli gözlerle Damla Su bekliyor. Doktor kontrolü değil mi? Damla Su. Damla Su. Bana bak. Buraya bakar mısın? Buraya bak. <laughs> Buraya bak. Buraya bak. Bak bakalım. Evet arkadaşlar, beklerken Damla Su'yu hastanenin parkına getirdik. Şöyle bir beşik var. Biz de o arada çay içiyoruz. Muhterem sen de binmek istersen bir ver çayımı bana.
Yok mu?
Bana ver.
Nereye bineceğim?
Çayımı verir misin bana? Öbürküne bin istersen.
Yok da.
Beni kaldırırsa ben bineyim. Ama düşersin Damla Su, yapma öyle. Damla Su. Hoş.
Çikolatalar ince.
İyi, Allah'tan çocukları düşünmüşler de bir park yapmışlar. Bak şu güzel, oturalım mı üçümüz birden? Hı? Şurada da bir alan var. Muhteremi ikna edebilirsem oraya oturacağız.
Hayır dedi muhterem. Bakın ifadesine. <laughs> O da diyor bahçeli evimiz olsa diyor bir tane diyor park. Şöyle Damlasu'nun da binebileceği bir yer. Çok güzel olur inşallah Allah nasip eder. Şükür şu anda kafamızı sokacak kadar evimiz var. <laughs> Şu piyasada o bile yeter bence. Damlasu.
El salla kızım.
Damlasu el salla annem. Aferin Damlasu'ya.
Oo.
Çay ne kadar? Genelde fiyat
İkisinin içine 38,5 ver.
2 çay bir meyve suyuna 38,5 vermiş. Düşünün, hesaplayın. Demek ki çay 10-15 lira var.
10 lira 18.
Ben size fiyatı niye söylüyorum? Yani piyasa o kadar değişmiş ki. Az önce işte doktor kontrolümüz, biz 6 ay önce mi gelmiştik? Bir 6 ay önce mi? 3 ay önce mi? Artık ne kadarsa 250 mi vermiştik? 300, 250-300 civarı vermiştik. %100 artmış o bile. 557 lira verdik. Ya paran yoksa doktora gelme diyorlar. Bu dünyada ya da işte Türkiye'de. Paran varsa yaşa. Ne olacak böyle bir çocuklar? Hani özel çocukların en azından böyle hani doktorlarda para verilmemesi gerekiyor ama esasında özel hayat sigortan fabrikada kapsarsa sanırım bunu da kapsayacak sanırım. Muhteremin çalıştığı fabrikada özel hayat sigortası faaliyete geçmiş 2024'te mi?
Aynen.
O olursa en azından bu yüzdeliği falan da vermeyeceğiz galiba. İnşallah Damlasu için iyi olacak ama şöyle bir özellik var. Öyle sigortalarda mesela sigorta kapsamı içerisinde hasta olduysan onu ücretsiz kılıyor. Mesela Damlasu'nun rahatsızlığı daha önceden olduğu için belki onu da kapsamayabilir. Öyle arkadaşlar. Doktoru bekliyoruz halen. Şimdi gidelim, daha birinci anca girmiştir.
Gidelim gidip bakalım.
Gidelim.
İçerisi serin en azından.
Tamam. Bardağını tutar mısın? Gel Damlasu gel. Gel Damlasu. Gel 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 gel. Gel Damlasu. Aferin. Arkadaşlar biz doktordan çıktık. Çok şükür iyi sonuçlar aldık. Kapatayım mı? Şöyle size anlatayım. Tabii bir dolusu evrakla çıktık. EEG istedi doktorumuz. Damlasu'ya daha önce tedbir amacıyla bir Epix diye bir ilaç var. Onu kullanıyordu. Şu anda hani nöbeti falan olmadığı için gerek yok dedi. Ama tabii ben bunu gerek yok derken EEG sonuçlarını görmeden bir şey diyemem dedi. Genelde kış döneminde daha önemli dedi bu Epix. Şöyle bir şey, böyle özel çocuklarda grip ya da nezle atlatırken iç ateş geçirdiğinde direkt havaleye sebep verebiliyor. Ama işte bunun sebep vermemesi için önlem amacıyla bu Epix'i kullanıyoruz. İnşallah ona da gerek kalmaz. Ekstra ilaçlar yazdı. Şimdi Damlasu'nun yürümesi aniden mucize gibi oldu. Tabii doktorlarımızın sayesinde çok şükür. Şimdi de şey istiyoruz. Hani biz de istiyoruz. Damlasu kendi de istiyor. Doktorumuz da konuşmasını. Konuşması için birkaç ilaç yazdı. Tabii ben size hani bunu söylüyorum da her çocukta farklı bir doktorun tavsiyesi olabilir. Hani benim söylediklerimi şey yapmayın. İlaçların bir tanesi yurt dışından, bir tanesi de Türkiye'de varmış. Bu genelde hani beyinde algı arttırıcı, beyin geliştirici ilaçlarmış. İnşallah Damlasu da etkisini görür. Bir 6 ay sonra, bir 6 ay kullanalım dedi. Balık yağı kullanın dedi. Balık yağı zaten normalde kullanıyoruz da yaz döneminde alerji yapar diye kullanmıyordum. Şimdi tekrardan başlayacağım. Emniyet kemeri diyor. Şunu da bir kapatalım. Bu yurt dışındaki ilaç biz geçen senelerde bir kere kullanmıştık. İyi gelmişti esasında. Tekrardan bakalım kullanıp doktora da iyi gelip gelmediğini söyleyeceğiz. Ama Damlasu gelişiyor. İzleyerek, görerek, ilgi, alaka, sevgiyle Damlasu kendini geliştirecek Allah nasip ederse. Tüm çocuklarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Kimseyi hani gerçekten eğer maddi gücün yoksa bu özel çocuğun bakımı çok zor. Ama maddi gücün varsa elinizden geleni yaparsanız düzelmeyecek bir çocuk yok. Allah herkese yardım etsin, yardımcısı olsun. Şimdi hastaneden çıktık. 2 hafta sonra EEG'ye geleceğiz yine. Ondan sonra şimdi Migros'a gidiyoruz. Market alışverişi beraber. Görüşürüz. Evet, markete geldik arkadaşlar. Alışverişe başlıyoruz. Fiyatlara bakıyoruz. Bir dondurma alayım dedim ama keyifler ne kadarmış burada? 39 aynı diğer marketlerle fiyatı.
Onlar standart ya. Onların fiyatları.
Allah verenlerin 59 lira maşallah. Noodle. 149. Bir tane.
4 mü 5 lira mı?
5. Bir tane alsak yılbaşına kadar yeter. Bir de bizim aldığımız pirinç muhterem. 86 lira olmuş. Hatırlıyor musun? 40 liraya almıştık. Makarna bunlar uygun.
35 almıştım.
5 kilosu 62. Çay 80. Baldo 101 lira. Ya ben Nescafe almak istiyorum ama. Ne kadar pahalı Nescafe'ler bile. Pirinç almayacağım şu anda. Şeker de Migros'unkini alalım.
Bu da var ya 5 kilo.
Nerede?
143.
Tereyağlara bak muhtarım. Yarım kilo 52 liraymış taze peynir. Ama boş ver ya. Tek peyniri. Taze peynir. Zeytinli kekikliymiş. İçim. Bahçıvan. Ama şu anda peynirimiz de var. Tereyağı.
Soda almayalım değil mi?
Al bir tane ya. Sade soda.
Fiyatları?
27,5.
Pahalı muhterem. Şeyde BİM'e de girerim ben şimdi, BİM'den de alırız.
Pirinç almıyor musun? Migros'unkinden al bir tane.
O ne kadar?
86, bunlar 139.
Bu mu 86?
Bilmiyorum ben onu. Orada kapta yazıyor.
169. Aa, yaylıymış o. 84 lira mı acaba? 134. Tekrardan merhaba. Biz en sonunda evimize ulaştık. Markete girdik. Marketten neler aldık? Muhtereme fabrikadan bir hediye çeki gibi bir şey vermişlerdi 800 lira kadar. Onunla da biz üstüne ne kadar koyduk? 1100 tuttu. 300 lira falan koyduk ama mesela yılbaşında bir daha çek veriliyor. Ben yılbaşına kadar temel olan ihtiyaçları alıyorum. Yağ, un, şeker, pirinç, bulgur o tarzda. Ondan bizi bayağı bir idare ediyor. Neler aldığımı göstereyim size. Şu anda ben Damla Su'yu gelir gelmez yıkadım. Yıkadıktan sonra da babası saçlarını kurutuyor. Ben kurutmaya başladım da sadece babası tarakla kurutma sistemi var. Onunla da yapmaya çalışıyor. Şöyle buzdolabı poşeti aldım. Kaçlıymış? 20'li. Bunu 30-35 liraya aldım. Migros çok pahalı ama arkadaşlar. Aşırı pahalı. Yani 8.000 lirayla bile girseniz anca şey olur. Yine el bulaşık deterjanı aldım. Bu bana yılbaşına kadar yeter. Ondan sonra genelde deterjana ihtiyacım vardı. Şöyle ben sıvı çamaşır deterjanı kullanıyorum. Yanında yumuşatıcıyla beraber kampanyalıydı. Böyle 110 lira arkadaşlar. Ondan sonra tuz aldım bulaşık makinesi için. Başka neler aldım? Ha. Çiçek yağı aldım. Migros'un kendi markası. Bu da 140 kusurlara çıkmış. Pirinç aldım. Pilavlık. 2 kilo kadar un aldım. Bu bana yeter. Çok fazla ben un malzemesi, hani unla ilgili bir şey yapmıyorum. Kuru fasulye aldım. Bu da bana yılbaşına kadar yeter. Bulgur.
Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin arkadaşlar. Bir tane ıslak mendil aldım. Bunu da çantama koyacağım. 2 tane makarna aldım. Hem burgu makarna, biri de yüksekmiş. Ondan sonra ne almışım başka? Şöyle bir şey vardı. Domestos'un Bioaktif Mutfak. Ben genelde her sabah ya da yatmadan önce lavabonun içine Domestos dökmeye çalışıyorum. Bu mutfakmış, hem de fiyatı da çok uygun. 17 lira. Almanızı da tavsiye ederim. İsterseniz. Şu Peros yumuşatıcı. Bunu da tavsiye etmişlerdi. Bu da çok güzel. Hem de fiyatı da uygundu. 50 liraydı. 5 kilo şeker aldım. Geçenki bayramda verilen çekte şeker 105 liraydı. Şimdi 145 lira. Şu şeyden 2 tane aldım indirimde diye. Bir de damla suya bebek şampuanı aldım. Bu da mini isim. Bilinen bir marka. Hani çok dandik bir marka değil ama fiyatı uygundu. 40 lira filandı. Bu kadar gördüğünüz malzeme şaka gibi gelir size 1100 lira tuttu. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Allah'ıma çok şükür yine de verdikleri için teşekkür ederiz. Allah alamayan herkese alım gücü versin. Böyle arkadaşlar bugünü bu şekilde bitirdik. Damla suyla babası orada. Böyle yorgun bir şekilde şimdi dinlenme yapacağız. Ondan sonra zaten muhterem 7.30 gibi bakkala gider. Biz de akşama bir tanıdığımızın sünneti var. Oraya gideriz. Oradan da görüntüler. Bizi takip etmek isterseniz, görmek isterseniz ara ara resimler, videolar atıyoruz. Instagram'dan yine Damla Su Zeynep Akarsu diye yazarsanız oradan da takip edebilirsiniz. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Tekrardan hayırlı cumalar. Görüşürüz.